Herkese merhaba. Ee, maalesef çok güzel <laughs> haberlerle burada değilim ve çok keyifli bir video olmayacak benim için. Ee, ama ben e, bunun eksikliğini gördüğüm için kendim de araştırırken bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Ee, şu an bende pH metre takılı ve e, bu işlem nasıl bir işlem, niçin yapılıyor ve hangi süreçlerden geçiliyor bunu e, anlatmak istiyorum. Ee, öncelikle benim e, bazı reflü şikayetlerim var geçirdiğim operasyondan kaynaklı e, ve bunun safra içerdiğini düşünüyorum. Hatta bundan emin gibi bir şeyim. Ancak bazı hukuki süreçler başlatacağım ve bunu başlatmadan önce bunu e, yasal olarak da ispatlamam gerekiyor. E, hem bunun için hem de tedavi sürecimin daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için e, bir üniversite hastanesinde çok detaylı bir araştırmaya alındım. E, ve oradaki doktor pH ölçümü, ilk bana sorduğu şey buydu zaten. E, hani bu kadar komplikasyon yaşıyorsun, doktorun pH ölçümü yaptı mı? Hayır, yapmadı tabii ki. E, hiçbir şey araştırmadı ki onu araştırsın. Her neyse, pH metrenin yapılma amacı e, reflü e, takibi aslında. Yani reflü var mı? Varsa mideyi ne kadar etkiliyor? E, bunun içeriği, pH'ı, bu o, reflü sırasında mide pH'ı nasıl ilerliyor, nasıl gelişiyor ve bunun mideye verebileceği hasar, e, zarar ne boyutta? Bunu aslında ölçmek için e, yapılan bir uygulama. E, öncesinde yaklaşık bir, e, yani ben, benim işlemim bir buçuktaydı. E, yedi yedi buçuk gibi bir şey, çok hafif bir şeyler yemem önerildi. Yani ortalama bir beş altı saatlik gibi bir aç kalma süresi var öncesinde. Sabah erken gidiyorsanız geceden aç kalacaksınız. Ee, öncesinde e, bir hafta süreyle mide koruyucu vesaire kullanıyorsanız bunu bırakmanız gerekiyor. Ee, ya da herhangi bir ilaç kullanıyorsanız mutlaka işlem yapacak olan kişiye bunun bilgisini vermeniz gerekiyor ki size e, kullan ya da kullanma diyebilsin. Çünkü sonuçları e, etkileyebiliyor. E, onun dışında pil isteniyor sizden. Çünkü böyle bir cihaz var. E, ve tabii ki herkesin e, pil ihtiyacını karşılayamayacakları için sizden e, bir pil götürmenizi istiyorlar. Hatta iki adet e, bitme ihtimaline karşı biri yedek, biri iç, e, cihazın içine takılacak şekilde e, uygulanıyor. E, bir e, pet şişe e, su gerekiyor. E, hazırlık aşaması bu kadar. E, uygulamadan önce e, bu Kateterin belli uzunluğu var. E, nereye kadar e, gönderilmesi gerekiyor, kaç santim ilerlemesi gerekiyor. Bunu tespit etmek için bazı e, yutma testi yapılıyor. E, hemen hemen on beş yirmi dakika sürüyor bu işlem ve bu e, ince bir kateter, bundan biraz daha kalın bir kateter kullanılarak e, bu işlem yapılıyor. E, öncelikle sadece e, yine aynı bu şekilde burundan mideye gönderilerek e, bir yani yutmanız isteniyor e, belli sayıda. Bu işlem tamamlandıktan sonra su e, veriliyor. Yaklaşık on on beş kez falan e, belli e, beşer cc'lik ya da daha az ya da bunu çoğaltarak ölçülerde ya da yutma hızı değişerek, kiminde daha yavaş, kiminde daha hızlı, kiminde lıkır lıkır su içerek e, bu işlem gerçekleşiyor. E, akabinde sudan sonra böyle e, küçük e, birkaç parça bisküvi e, çiğneyerek yutmanız isteniyor gibi. Bu işlemin ardından o e, kateter çıkarılıyor ve yerine e, yirmi dört saat sabit kalacak olan e, bu kateter takılıyor. Bunun da işte dediğim gibi belli uzunluğu var. E, ne kadar e, gönderileceği diğer işlemde e, belli oluyor. Ona göre de bunu gönderip daha sonra bu şekilde flasterle sabitliyorlar. E, bu cihaz takılı olduğu sürece sizin midenize dokunan ne varsa, ki genelde neler oluyor, işte salçalı yemekler, baharatlı e, yemekler, e, yani sizi normalde rahatsız eden ne varsa iç, e, içmeniz ya da yemeniz öneriliyor. E, kola, e, gazoz gibi asitli içecekler tüketmiyorsunuz e, bu takılı olduğu sürece. E, benim bir şikayetim <laughs> yani cihaz takıldığından beri yok. E, o yüzden hani sonuç ne çıkacak hiçbir fikrim yok. E, ama şu an için nasıl bir işlem, yani en çok merak ettiğim şey benim de öncesinde buydu. Çünkü geçirdiğim ameliyatların bazılarında N G ile uyandığımda bu gerçekten çok rahatsız edici bir histi. Yine aynı hissi yaşayacak mıyım korkusu vardı bende ki bu sefer yani çok daha uzun bir süre ve günlük hayatınıza devam ederken kullanacağınız bir, yani bir beraber yaşayacağınız bir uygulama. İlk N G daha kalın olduğu için ilk kateter bir tık daha zordu açıkçası. Daha rahatsız ediciydi. Hani bazı noktalarda yutkunmamanız gerekiyor. Uygulayan kişi zaten uyarıyor sizi ama refleks, yani yapabileceğiniz bir şey yok orada. Yutkunuyorsunuz ister istemez ve o kısım bir tık daha zordu. Bu daha ince olduğu için ona göre daha az rahatsız edici ama hiç yok gibi değil. Özellikle konuşurken, nefes alırken, yutkunurken e, bir tık daha böyle hissediyorsunuz, yani hiç yok gibi değil ama böyle çok can yakıcı, dayanamıyorum e, Çıkarayım şunu atayım kenara diyeceğiniz bir e, durum söz konusu değil. Özellikle zaten sağlık söz konusuysa ve bu işlemin yapılması gerekiyorsa mutlaka sabretmemiz gerekiyor. E, ben de e, kafamı çevirdikçe ya da yutkundukça hortumun biraz daha böyle bu tarafın hareket ettiğini fark ettim. O yüzden bir tık daha kendim sabitledim burada flasterle. Şu an daha rahatım. E, bu işlemi yapmadan önce yutkunurken daha rahatsız oluyordum. Daha çok oynuyordu e, kateter. O yüzden e, bu işlemi eğer siz de e, aynı şeyi hissediyorsanız biraz daha burnunuza yakın, e, yani gidebildiğiniz kadar ileriden o kısmı bantlayabilirsiniz. E, bu şekilde yirmi dört saat kalacak. Bana bugün öğlen takıldı. Ee, yarın öğlen çıkarılacak. Ee, daha sonra işte bu süreçte nasıl ilerlemişim onun dokümantasyonu verilecek elime. Cihazı göstermek istiyorum. Cihazda bazı düğmeler var. Ee, bu büyük olan, tabii bu cihazlar da çeşit çeşit ama hepsindeki uygulama sonuçta aynı. Büyük olan e, rahatsız olduğunuzda, yani yanma hissettiğinizde, bir batma hissettiğinizde, e, midenizde olan o, <laughs> yani bu sizi oraya, o kliniğe ne götürdüyse o rahatsızlığınızı hissettiğinizde bu tuşa basıyorsunuz. Çok pardon. Ee, burada yeme içme resmi olan bir e, düğme var. Bu da bir şey yemeye başladığınızda basıyorsunuz. E, o öğününüz, yemeğiniz ya da işte meyve suyu içiyorsunuz diyelim. O bitene kadar e, bekliyorsunuz. Daha sonra ona da basıyorsunuz. Yani bittikten sonra tekrar basıyorsunuz. E, başlangıç ve bitiş şeklinde. E, şöyle bir form verildi bana. Buraya e, bu buraya bastığım saatleri aynı zamanda forma işliyorum. E, hani bir, herhangi bir yeme içme süresi mi ya da bir e, göğüs ağrısı, yanma ya da ekşi su gelmesi gibi bir şikayet mi, saat kaçta basıyorsam neden bastığımı da bu forma işliyorum. E, bir tanesi de e, yatak resmi olan. Bu da e, uzanır pozisyona geçtiğinde ya da e, uyumaya gideceğim birazdan mesela, uykuya dalmak üzereyken, yani yatar pozisyona geçtiğimde basacağım düğme. Sabah kalkarken tekrar basacağım. E, bu şekilde yani cihaz böyle askıyla <laughs> omzunuzda çanta gibi taşıyorsunuz. Çok ağır bir cihaz değil ama tabii ki hani varlığını da hissetmiyor değilsiniz. Kateterin inceliğini şöyle daha yakından göstermem gerekiyorsa.
O da bu şekilde. E, ben rahatsızlık sebebiyle henüz hiç basmadım. E, çünkü zaten benim problemim e, her gün yaşadığım bir problem değil. E, daha çok birkaç haftada bir, yani iki haftada bir ya da on günde bir e, uyur pozisyonda olan bir şey. O yüzden bu gece o gecelerden biri olacak mı bilmiyorum. Umarım olur e, ve hani sebebi bilinir. E, reflü gelen bir safra var mı o tespit edilir vesaire gibi umutlarım var. E, onun dışında unuttuğum bir şey var mı diye bakmak istiyorum. Kesinlikle günlük düzeninizin e, bozulmaması gerekiyor. Yani her zaman uyuduğunuz pozisyon ne ise o pozisyonda uyumanız, e, ne yiyor, ne yiyip ne içiyorsanız onu yapmanız. Mesela alkol tüketimini sormuştum. E, hani bir zararı var mı diye. Her gün tüketiyorsanız bu, bugün de alın dedi. Ben alkol tüketen biri olmadığım için sadece şikayet hani şey söyledi diye bunu sordum. E, rahatsız eden şeyleri tüket dedi diye. Ben de çünkü e, alkol aldığımda böyle bir yanma hissi geliyor. E, eğer ki hani bir rahatsızlık hissetmezsem <laughs> birkaç yudum içeyim, onu hissedeyim ve o, o sırada bir ölçüm yapsın mı e, diye sordum. E, ama her gün tüketmiyorsan tüketme dedi. Ben de zaten e, aylardır e, doğru düzgün e, tüketmediğim için bu, bugün de e, denemedim onu. Sigara e, içilmiyor. Yine e, yani içmemeniz gerekiyor ama dayanamayıp içerseniz e, yine bu forma işlemeniz gerekiyor. Ben zaten sigara kullanmadığım için e, öyle bir e, problem olmadı. Evet. Bu kadar. E, ileteceklerim böyle. Yani rahatsızlık hissi evet var. E, bunu yani <laughs> vücudunuzda yabancı bir cisim var. E, elbette hissediyorsunuz ama dediğim gibi böyle dayanılmayacak bir acısı e, ya da böyle çekip atma hissi olmuyor. Bu arada bu kateter bazılarında e, çıkabiliyormuş, e, geri gelebiliyormuş. Öyle durumlarda e, buradaki bağlantı yerinden ayırarak çıkarıp atıcı, atabileceğim söylendi. Ben de öyle bir durum olmadı. Dediğim gibi sadece yutkunurken bunun gelip gittiğini hissettiğim için sabitledim sadece. E, ya da böyle öğürme, kusma gibi şeylere de nadir de olsa sebep olabiliyormuş. Ee, yine öyle bir durumda e, hani acile gitmeye vesaire gerek olmadığını e, kendimizin çıkarıp e, kateteri atabileceği söylendi. E, o, bu şekilde yani korkmanız gereken bir işlem kesinlikle değil. Özellikle de sağlığınız için bir teşhis için e, gerekliyse e, bundan korkup kaçıp <laughs> yaptırmayın. E, hani o kadar e, ağrılı bir işlem kesinlikle değil. Mutlaka e, peşine düşün, yaptırın. E, Ama dediğim gibi hiçbir şey hissetmiyorsunuz, çok rahat geçireceksiniz gibi bir şey de söyleyemem. Ee, o şekilde bakalım sonuçlar nasıl çıkacak. Ee, siz de bu videoyu izliyorsanız sizin ya da bir yakınınızın şikayeti var demektir. Ee, sizlere de çok geçmiş olsun diliyorum. Şifa dolu bir hayat diliyorum. Görüşmek üzere.